Gördün mü? <laughs> Şimdi üstüne gelmesin Eymen, korkarsın.
Dersi ne olur? Evet.
Ay çok tatlılar değil mi? Gördün mü Eymen?
Ay çok tatlı.
Gördünüz mü?
Yes.
Hani?
Geldi.
Sinekten bir şey olmaz oğlum. Hadi gelin bakalım daha burada neler varmış.
Neden yaklaşıyor?
Hadi bakalım bakalım. Aa Eymen orada kaplumbağa mı var? Bana mı öyle geliyor? Eymen kaplumbağa var orada. Gel bakalım gel. Evet parkı kırmışlar. Neyse bir şey olmaz, gel bakalım. Gel kaplumbağaya bakalım.
Ana bismillah.
Gel gel Eymen gel.
Aa burada da var.
Bak bak bak.
O çalışmıyor.
Eymen bak orada canlı kaplumbağa var. Gel bakalım. Yeliz gel bakalım gel.
Çok tatlı. Çalışmıyor.
Eymen çok gitme, kaplumbağaya gelirsin. <clears throat>
Çok tatlı.
Ay bak gördün mü Yeliz?
Seveyim mi?
<laughs> Elini vurma bence. <laughs> Elini vurma bence. Gördün mü Eymen kaplumbağayı? Çok tatlı değil mi?
Yiyor.
<laughs> Yürüyor evet.
Vereyim mi ona? Vereyim mi?
Acıkmış.
Yemek vereyim mi ona?
Acıkmış Eymen. <laughs> Karnı acıkmış oğlum.
Vereyim mi ona?
Bak kaçıyor, bak kaçıyor. Gördün mü? Kaçıyor, bak kaçıyor. Ay mamalar veriyorlar şimdi.
Aa, kaçmıyor.
<laughs> Tamam oğlum yeter yeter yeter. Hadi kendi evine gidecekmiş şimdi.
Ev nerede?
Evine gidecekmiş şimdi.
Look at you, kısa da.
Evet.
Yamanın
Aa Yeliz bak orada neler varmış. Şuraya da bakalım mı?
Hadi bakalım.
Gel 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 bak bak. Bakın burada tavuklar var Eymen. Gel bir tavuklara bakalım.
Ben korkuyorum.
Yeliz. Yok yok kümesin içindeler oğlum, bir şey olmaz. Hadi gelin gelin. Arkadaşlara da gösterelim gelin. Hadi çıkın bakalım. Neler varmış bakalım burada. Aa, Eymen bir sürü tavuk var.
Evet.
Yeliz gördün mü?
Evet. Çalışmıyor.
Burada ne var Yeliz?
Anne.
<laughs> Gördün mü?
Anne.
Gel Eymen bak Yeliz.
Merhaba.
Çok güzeller. Bunlar hindiymiş Yeliz.
Böyle dans yapıyorlar sanki video çektiklerimizi anladılar.
Evet.
Dans yapıyor.
Bak orada tavuklar var, burada hindiler var. Hadi gelin gidelim bakalım daha neler varmış.
Ya.
Keşfedelim bakalım.
Tavuk gibi.
<laughs> Sen de mi tavuk oldun?
Ben bir tane
Aha kuş geldi. Kuş geldi Eymen.
Aa, kuş.
Yeliz. Kuş geldi. Kovalama kızım.
Bak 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 bak, kuşu gördün mü?
Düşeceksin. Kalmadı.
Evet, hadi gidelim aşağıya bakalım.
Ben dinozora bineyim mi? Bye bye.
Daha neler varmış bakalım hadi.
Dinozora bineceğim.
Hadi Yeliz, Eymen.
Ben dinozora bineceğim.
Evet, ördek de orada geziniyor. Dikkat edin, orada kaplumbağa olabilir, basmayalım, dikkat edelim. Hadi bakalım.
Anne, ben şey dinozorların üstüne bineyim mi?
Çünkü
He?
Kanal anne, kanal o.
Dinozorların
Evet, evet kanar oğlum.
Kanal. Dinozorların üstüne bineceğim.
Basarsan.
Basarsa kanal.
<laughs> Ama dikkat et, düşersin Yeliz bence. Binme.
Deneyeceğim.
<laughs> Hadi bin bakalım. Binebilecek mi?
Anne, karıncalar var. Ben...
Aa, orada daha büyükleri varmış. Hadi gelin bakalım.
Hadi bakalım.
Bakalım mı?
Bakalım uçuyor.
Hadi gel gel. Gel o tarafa doğru gidelim bakalım.
Uçuyor.
Bak oradakiler hemen hareket ediyor. Sen gördün mü Yeliz?
Evet.
<laughs> Hadi gel bakalım, gel.
Çalışmıyor.
Aa Eymen. Ne var orada? Bakalım ismi neymiş? İsmi neymiş bunun?
Bilmiyorum.
Yazıyor mu acaba?
Şurada ismi galiba.
Sanki böyle silinmiş gibi. Neyse. Hadi gelin bakalım.
Aa, orada kuş var.
Nerede?
Bak, kocaman hem de.
Hadi gelin bakalım, oralara da bakalım.
Koşuyor.
Koşmayın, düşersiniz.
Aa, bak orada ne var?
Nerede? Aa evet, kocaman kuş.
Oradaki çalışa bakalım.
Ama kuşa da benzemiyor sanki Yeliz.
Pardon.
<laughs>
Oradaki çalışa bakalım.
Aa gel gel, konuşan ağaç varmış orada Yeliz. Bir bakalım mı?
Konuşamaz mı?
Evet hadi konuşan ağaca bakalım. Eymen gel, konuşan ağaç var orada.
Nerede?
Eymen gel gel, orada konuş.
Bak.
Evet gördüm gördüm, çok güzel, çok tatlı, sevimliymiş.
Ya alamayız.
Evet, konuşan ağaç var bak Eymen orada. Seninle konuşacakmış şimdi. Nasılsın Eymen diyecek sana. <laughs>
Nasıl yaşıyor?
Bakalım mı? Aa.
Anne bana bak.
<laughs>
Anne bana bakıyor. Abi.
Çalışıyor mu bir bakalım mı?
Bakalım da.
Aa. Nerede?
Bak.
Konuşan ağaç çok sevimli değil mi?
Evet, bir çalışmıyor varmış.
Lazım buna.
Evet. Ama nasıl çalıştıracağız?
Bilmem.
Jeton ile çalışıyor yazıyor ama.
Güzel.
Neyse sen sadece selamlı olmazsa. <laughs>
Ah.
Yeliz bak orada kocaman var. Gördün mü onu?
Evet.
Aa, gel bakalım gel Eymen gel. Ama o kımıldamıyor, gel bakabiliriz. Aa, yağmur da yağıyor. <laughs> Yağmur da yağıyor Yeliz.
Evet. Evet. Yağmur yağıyor.
Evet hadi gel şu dinozora bakalım mı? Ay bu da çok büyükmüş. Aa Yeliz bak bu. Eymen gel gel, burada daha büyüğü var gel. Eymen burada daha büyüğü var, gel bakalım gel.
Kaç.
Hadi koş koş koş. Şimdi ıslanacağız, şimdi ıslan. Aa kocaman Yeliz, gördün mü?
Evet.
<laughs> Yağmur yağıyor Eymen.
Niye çok kötüymdü?
<laughs> Bir şey olmaz hadi. Oradan şeyden geçelim mi?
Islanmıyorum ben. Islanmıyorum.
Aferin sana. Hadi yürü gidiyoruz.
Sen ıslanıyorsun sen.
Evet ben ıslanıyorum hadi. Hadi bakalım. Oradan köprüden geçelim mi?
Geçelim.
Hadi köprüden geçiyoruz. Aa bakar mısınız? Çok büyük.
Wow.
Şu da yavrusu herhalde Yeliz.
Galiba. Aa!
Çok. Yeliz bak burası çok güzel. Bakın burada ördekler falan kalıyor herhalde.
Galiba.
Bakalım mı? Hadi yürü yürü. Hadi yürüyün, yağmur da yağıyor. Koşun. Koşun, yağmur yağıyor.
Koş.
Evet şurada oturalım mı? Biraz bekleyelim yağmurun geçmesini.
Evet. Evet. Biz nasıl bekleyelim?
Evet.